Selamlar efendim. Going Medieval'da kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Kıştayız, kış aylarındayız. Bakalım neler olacak. Ne oluyor yahu? Saldırı geliyor. Şu an gaspa geliyorlar bize. Konuma atayalım. Kardeşim biz sizinle görüşmeyiz. Şu an işte şimdi savunmamızı test etme vakti. Şimdi test edeceğiz. Bakalım. Efendim bu arada seri hoşunuza gidiyorsa lütfen bir beğeni atmayı, kanalda abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ufak bir de yoğun bırakırsanız, konuşamadım. Yorum bırakabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Böyle daha iyi oluyor bizler için. Evet. Ketenleri topla bakayım. Toplayın ketenleri. Topla Edwin. Bir yandan topluyor, bir yandan kazıyor, bir yandan bir şeyler yapıyor. Bize bir de şey lazım. Ne onun adı? Biz anlaşmak istemiyoruz ya. Anlaşma taraftarı değilim kardeşim ben. Çok öyle anlaşma seven bir insan değiliz. Yani şu bölgede yapılabilecek her şeyi yapıyoruz. Yapıyoruz. O taraflara şurada almadıklarımız var. Muhtemelen iptal edelim. Şurada 117 tane odun var. Onu da iptal edelim arkadaşlar. Kazılması gereken yerler var. Onların kazılmasını istiyorum. 21 saat içerisinde buraya cayırtı çıkartmamız lazım. Çabuk. Alrik. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz şimdi birazdan. Bir şey diyebilir miyim? Şurada çamur var. Çamurlar. Demir parçaları. Hani böyle şey var mı? Keçiymiş tezekler. Tezekleri ne yapacaksın ya aga? Adam bak cayır cayır geliyor. Yerleşimciler çok yorgun. Yerleşimciler dinlenin. 18 saat sonra saldırı var. Geliyorlar. Yaldır yaldır geliyorlar. Diye.
Bir tık. Abi biz lahana yetiştiremiyoruz ya. Bu lahana işinde biz vallahi yemin ediyorum batırdık yani. Godwin uyuyorsun biliyorum ama şurada botanikçilik mi yapsan acaba ya? Godwin. Ya yapsan mı sen? Yapsan yapsan sen yaparsın Godwin bu işi. Godwin pancar işi bizim için ideal. Demircilikte abi pranga yapıyoruz. Pranga, hemen pranga, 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 pranga yapalım. İki tane pranga yapalım şuradan. Mekanik birleşen kısa kılıç, uzun saplı balta. Gayet güzel, gayet güzel. Nice. Duvara bir monteli şeyimiz vardı bizim. Açmıştım sanki onu. Bak bu sancak kimin sancağı? Kimin sancağı bu? Sancağımızı buraya, şuraya alalım. Sancağımı dikerim aga ben buraya. Tık tık. Kimin sancağı bu? Bu benim sancağım. Çocuklar, çocuklar. 5 saat içinde hayvanlarımız aç. Oğlum inek gene mi öldü ya? Vallahi bu da ölecek. Bu kışı atlatamadı. Hayvanlarımız... Hayvanlarımız cortluyor. Muhtemelen bunlar gece saldıracaklar. Gasp etmeye gece gelecekler. Şu bölgeden ben biraz çekiniyorum. Açıkçası. Ama orayı da şöyle yapacağım. Şöyle çubuklar, zaten başka gelebilecekleri bir yer yok. Sadece ve sadece burası var.
Bunu boş ver. Avalon Çemberi tarafından gasp. Ank'ın savunun. Savaşa hazırım. 2 saat içinde geleceklermiş. Gelsinler. Geldikleri gibi giderler. Bakalım. <laughs> Ne geliyor tabi, o da bir ayrı konu. Avalon Çemberi yolda diyor. Çember. Çemberler. Bölgedeki nüfuzumuz bayağı iyi. Dostuz. Burası da dostuz. Aa, bunlara kervan gönderebiliyor muyum? Yaşasın be. Bir dakika dur bakayım. Buraya yollayabiliyor muyum? Buraya da yollayabiliyorum. Bunları yollayamıyorum. Düşman saldırıya başladı diyor. Burada abi vahşi çapulcular. Öf, acımasız çapulcular. Siz hayırdır ya? Toplamışsınız gelmişsiniz. Şş, hayırdır? Tabii şu bölge buraya saldırıyorlar. Okçular. Okçular şuraya çıkartacağız. Sibil. Sibilcim. Yayımız vardır. İnşallah vardır yayımız. İnşallah yayımız vardır. Yayımız yok. Yaylıyım. Uzun yay. Şu uzun yaydan 10 tane yapın abi. Eskiye ne kadar giyeceğiz? Edwin acaba şey yapabilir misin ya? Şu yapılan yapılmadan gidip gelebilir misin? Yok birader. Yok. Yok. Yok, hayır, yok. Gelin toplaşın şuraya çocuklar. Toplaşın. Toplaşın gel. Buttercut. Buttercup gel. Buradan sıkıyor musunuz? Yok. Oradan aşağı ineceksiniz. Okey. Çocuklar buraya koşun. Şuraya koşalım. Bu taraftan da geliyorlar.
En çok ne taraftan geliyorlar? Bu taraftan geliyorlar abi. Şuraya bir çıkalım. Çocuklar. Gelmeniz gerek bir an önce. Bir an önce buraya çıkmanız gerekiyor. Yoksa yandık. Allah'tan şurada tuzaklara takılıyorlar bak. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Allah aşkına nereye gidiyorsunuz ya? Haydi ayrılık. Oklayın oklayın. Aslanlarım şurada durun. Alba. Pranga yapabildik mi acaba ya? Kapımıza saldırıyorlar ama. Çok da oralı değiliz yani. Yalnız şurada durmamız gerekiyor. Beyler şunu aldıktan sonra. Evet süpersiniz. Şu guncuka çakın. Şşt, girmesin o. Girmesin oraya. Beyler buraya. Kim? Bir dakika, birinin kritik durum. Jakamira %1. Kaç. Geri kaçın. Geri kaçın çocuklar. Godwin. Arkadaşlar. Acı kaybımız Godwin. Kral öldü. Godwin öldü. Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım. Yalnız hanımlar fena savunuyor diyerken arkadaşlar Alrik de gitti. Bu arkadaşımız, oğlum neler yapıyorsunuz siz? Şşş. Oğlum ne biçim dayak yiyoruz ya? Abi Godwin öldü, Godwin. Evet, Hakk'ın rahmetine kavuştuk. Abi şu kapının, bu kapının böyle olmaması gerekiyordu ya. Niye böyle oldu?
Sıkıntı. Evet. Sayın seyirciler, <laughs> arkadaşlar, bizde söz senettir. Seri bitti. Yapacak bir şey yok. Bu seriyi bambaşka bir yerlere götürürüz diye ümit ediyordum ama Godwin öldüğü için 3 kişiye düştük ayrıca. Bir de Godwin'in de gitmesi bizi resmen bizden aldı. Godwin'cim şurada yatıyor. Güzel uzun kılıcıyla bizi selamlıyor. Yapacak bir şey yok. Güzel bir seriydi. İyi götürdüğümüzü düşünüyorum. Yani her ne kadar çok şey yapamasak da güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Efendim buraya kadar geldiyseniz, eğer seriyi başından sonuna kadar takip ettiyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakınız. Biraz fail bir final oldu. Godwin'i öldürmek, yani buradan toparlayabiliriz ama Godwin'i öldürünce seriyi bitireceğimi söylemiştim. O yüzden seriyi burada bırakıyoruz. Bakalım bir başka seride görüşünceye dek esen kalın. Hoşça kalın. Bay bayın. 15 dakika <laughs> sürdü ama olsun, yapacak bir şey yok. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. Görüşünceye dek esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.